Sonu yoktur hilası, zalimlerin korkulu rüyası.
Sayın Divan, çok kıymetli Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcımız, Genel Sekreter Aslı Seren. Ak Kadınların Büyük Ağrı Dağı, kıymetli vekilim Cantürk Alagöz'e. Kıymetli Başkanım Ali Kemal Ayaz'a, bu vesileyle kendisine acil şifalar diliyoruz. MKK üyemiz ve Doğu Anadolu Bölge Koordinatörüm Hülya Özdağ Özel. MKK üyemiz Iğdır İl Koordinatörüm Canan Baran Ezgi'ye. Merkez İlçe Başkanım Mehmet Engin'e. Gençlik Kolu Başkanım Serdar Öztürk ve tüm gençlik ekibine. Kıymetli delegelerimiz, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, ilçe ve belde kadın kolları başkanlarım ve Iğdır'ımızın Ak davasının kıymetli ak kadınlarına ve basının güzide temsilcilerine hepinize saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Telli doğruya doğru, yanlışa yanlış de, doğruya doğru, neyse onu söyle.
Dokuma tezgahlarında ekonomisini ilmek ilmek işleyen kadınlarımıza selam olsun. Girişimleriyle ekonomiye destek olan üretici kadınlarımıza selam olsun. Elleri nasırlı Anadolu kadınlarına selam olsun. Gazze'de özgürlük mücadelesi veren, inandığı değerler uğruna tanklara, mermilere meydan okuyan Filistinli annelere selam olsun. Evladını vatanı için şehit veren annelerimize selam olsun. Her sabah çocuğunun geleceği için sokağa düşen, partideki görevlerini yaparken evladının büyüdüğünü dahi göremeyen, yeri geldiğinde akşam vaktinde ailesinin sofrasına dahi kuramayan ama dava uğruna en önde koşan ak kadınlarımıza selam olsun. Kıymetli hazırım, değerli dava arkadaşlarım, gözümün nuru ak kadınlar. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle 2 yıl önce göreve geldiğimiz Iğdır'ımızda Hiçbir ayrım yapmadan tüm kadınlarımızın haklarını savunacağız dedik. Kadınların güçlenmesi, çalışıp üretmesi, toplumda ve ailesinde saygınlık elde etmesi için mücadele edeceğiz dedik. Iğdır'daki siyasi görüşü ne olursa olsun bütün kadınlarımızın dertleriyle dertleneceğiz dedik. Elhamdülillah bunları hayata geçiremedik. Geçirdiğimizde geçirdik. Geçiremediklerimizde affola. Sizlerle beraber bazı şeyleri başardık. Hepinize bir kez daha teşekkür ederim. Kadınlar AK Parti'de iyilik ve başarı fikrini hep diri tuttu. Samimiyeti ve fedakarlığı hep önde tuttu. İşte bu kadınlarla AK Parti'nin zaferinin mimarlarını kadınlarla inşa ettik. Bunlar ak kadınlar. AK Parti iktidarları döneminde kadınların hayatlarını kolaylaştıran ve onların toplumda ön sıralara taşıyan birçok reforma imza atıldı. Kadınların ekonomik, siyasal, sosyal hayatlarının her alanında etkin olması o toplumun gelişmişlik düzeyini göstermektedir. Her geçen gün yeni başarı hikayeleri yazan siz değerli kadınlarımızın yanlarında olmayı devam edeceğiz. Bugün bu salonda muhteşem bir coşkuyla kongremizi gerçekleştiriyoruz. 19 Ağustos 2001'den bugüne alın teri, akıl teri döken bu tutku ve bu yola adım adım inşa eden her kademedeki dava arkadaşlarımızın sayesindedir. Özellikle Kadın Kolları Başkanlığımızda görev yapmış ve bugün hala davamızın neferi olan önceki dönem başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerine gece gündüz kar kış demeden emek veren tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Keşke zaman olsa da bu salonda bulunan ve davamıza hizmet eden siz değerli kardeşlerimin, ablalarımın isimlerini tek tek söyleyebilsem. Birlikte yol yürüdüğümüz, yoldaşlık, yarenlik ettiğimiz ve bugün aramızda olmayan, ahirete intikal etmiş tüm dava mensuplarımızı da şükranla anıyorum. Değerli dava arkadaşlarım, biz AK Partili kadınlar olarak kuruluştan kurtuluşa, kurtuluş mücadelesinden bugüne gelen kutlu bir emanetin sahipleriyiz. Hayme Ana, Elim Halime Hatun, Kara Fatma, Nezahat Onbaşı'nın taşıyıp bize emanet ettiği bu kutlu miras 23 yıldır AK Parti kadınlarının omuzlarında yükseliyor. Biz AK Parti kadınlar, Üstad Necip Fazıl'ın da dediği gibi kim var diye sorulduğunda sağına soluna bakmadan var gücümle ben varım diyen kadınlarız. Bugün İkinci dönemimizin ilk günü olarak 2 yıl önce devraldığımız bu bayrağı en yükseğe taşımak için dava arkadaşlarımla birlikte çok çalıştık. Amacımız bayrağı daha da yukarıya taşıyarak bizden sonra görev alacak arkadaşlarımıza en yüksek noktada teslim edeceğiz. Rabbim bizleri aziz vatandaşlarımıza ve bize gülen liderimize mahcup etmesin. Bu duygu ve düşüncelerle katılımlarınızdan ötürü hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Kongremizin Iğdır'a, kadınlarımıza, davamıza, teşkilatımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bir daha versene.
Etmedik. Doğruya doğru, yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik.
Bu şarkının bende özel bir yeri var. Benim siyasi bir geçmişim yok bildiğiniz gibi. İlk kez AK Parti ile siyasete girdim. Milletvekili seçimleri için geldiğimde uçakta hep bu şarkıyı çaldık. O gündür bugündür bu şarkı benim kalbimde yer etti. Gerçekten sözleri çok anlamlı. Tek bir kelime: doğruya doğru de, yanlışa yanlış de.
Doğruya doğru. Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik.
Saygıdeğer divan, sevgili il başkanım, MYKK üyelerimiz, değerli koordinatörüm, kıymetli misafirler, Iğdır'ın en güzel insanları, Iğdır'ın kadınları, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmamdan bağımsız konuşacağım. Gerçekten o kadar güzelsiniz ki önünüzde saygıyla eğiliyorum. Mükemmelsiniz, mükemmelsiniz, mükemmelsiniz. Annelik kavramının verildiği varlık. En kıymetlimiz kim? Annelerimiz. Hani bazen zaman zaman duyuyoruz ya, kadına şiddet diye. Ben hepsini lanetliyorum. Allah belalarını vermiş, daha da verecek zaten de farkında değiller. Milletvekili seçimlerinde şunu gördüm. Her yerde söyledim, şimdi yine söylüyorum. AK Parti'nin en büyük kahramanları kadınlar. Bu seçimleri kazandıran kadınlar oldu. Önünüzde saygıyla eğiliyorum.
Sevgili İl Başkanım, seni tebrik ediyorum. Emekleri için teşekkür ediyorum. Gerçekten çok emek verdin. Çok çalıştın. Ve bu çalışmanı hiç bırakma. Bizi daha ileriye götür. Bizim başarımızı daha da büyüt. Çünkü sizden geliyor bizim gücümüz. Biz size inanıyoruz. Konuşacak çok şey var. Az önce sevgili koordinatörüm vekilimizin maçı var dedi. Maçı var derken ben top oynamaya gitmiyorum. Iğdırspor'un bugün çok önemli bir maçı var. Karagümrük ile bugün ligin son maçı. Biz Iğdır'ı her alanda başarıya götürmek zorundayız. Sporundan iş alanına, sağlığından turizmine biz elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız. Çünkü bizim doğduğumuz yere borcumuz var. Bizim vatana borcumuz var. Bizi yetiştirenlere borcumuz var. Bizim asıl borcumuz geleceğimize, evlatlarımıza. Biz bir şeyi eksik yapar isek yarın bunun hesabını veremeyiz. Ben Allah'tan korkarım. O yüzden boynumun borcu, üstüme düşen her şeyi en iyi şekilde yapmak zorundayım. Bunu yaparken bir itirafta bulunmak istiyorum sizlere. Zaman zaman kendimi çok yalnız hissediyorum. Zaman zaman yorulduğumu hissediyorum. Zaman zaman hainlerin kuşattığını hissediyorum. Sizlerden bir isteğim var. Ne olur beni yalnız bırakmayın. Benim arkamda durun, benim yanımda durun. Beni bunlara ezdirmeyin. Bizi bunlara eğdirmeyin. Çünkü ben gücümü sizden alıyorum. Benim bir tek eyvallahım var, o da sizlere. Kimseye eyvallahım yok benim. Ama sizlerin önünde eğiliyorum. Çünkü benim amacım sizlerle bir olmak, sizler için çalışmak, birlikte yürümek, başarılı olmak. Başka da hiçbir beklentim, hiçbir amacım yok benim. Hal böyle olunca yeni yönetimde olan, eski yönetimde olan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız zaman zaman görev değişiklikleri olur ama bizler bir amaca hizmet ediyoruz. Dışarıda ya da içeride biz hizmetimizi sürdürmek zorundayız ve yürekten yapmak zorundayız. Günübirlik beklentilerle, günübirlik hedeflerle yola çıkarsak emin olun ki bizi yıkmak isteyenler o zaman başarırlar.
Sevgili ne demek sevgili? Sevgili demek herhalde birbirini seven demek. Yürekten bağlanan demek. Nereden aklıma geldi? Ağzım kurudu. Sanırım ben sizlere aşığım. Ben sizleri seviyorum. Gerçekten seviyorum. Kolay kolay heyecanlanmazdım. Bugün dudaklarım, ağzım kurudu. Teşekkür ediyorum bu heyecanı yaşattığınız için. Yasemin kardeşim bir şey dedi. Keşke vakit olsa dedi. Herkesin ismini sayabilsek dedi. O söylerken aklımdan bir şey geçti. Sevgili dedik madem. 14 Şubat'ta Sevgililer Günü'nde ama sadece kadınların olduğu Yasemin burada müzikli bir eğlence yapalım.
Terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik.
Sayın Divan, Sayın Merkez İlçe Sayın MKYK üyelerim, Sayın Merkez İlçe Başkanım, Sayın İl Kadın Kolları Başkanım ve teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli misafirler, sizleri saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle Ayşe Keşir Başkanımızın sizlere çok selam var, onu iletmek istiyorum. Bu davanın en büyük gücü olan teşkilatlarımızın çalışkan, inançlı, vefakar, siz değerli kadınlarıyla da bir arada olmaktan ayrıca büyük mutluluk duyuyorum. Kurulduğu günden bu zamana kadar aynı zamanda bir kadın hareketi de olan AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kadınların her alanda olduğu gibi siyasette de daha fazla yer alabilmesi için çalışmalara devam etmektedir. Kongrelerimiz de bunların en büyük örneğidir. Bizler kongrelerde yenilendikçe büyüyen bir partiyiz. Biz Türkiye'nin dünüydük, bugünüyüz. İnşallah yarın da olmaya devam edeceğiz. İnsanı her zaman merkeze alan AK Parti, kadın ve aileyi güçlendiren politikalarını öncelikle hedefi olarak görmüştür. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kadını dışlayan bir toplum gücünün ve potansiyelinin yarısından vazgeçmiştir anlayışıyla partimiz kurulduğu günden bugüne kadar eğitim, karar alma mekanizmaları, istihdam başta olmak üzere her alanda kadınlar için pek çok kazanımı hayata geçirmiştir. Bizler de bu davanın birer temsilcisi olarak 23 yıldır ülkemizde toplumsal, ekonomik ve siyasi hayata katılan kadınların yakın şahidi olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bu vesileyle kongremizin ülkemiz, partimiz, ilimiz için hayırlı Olmasını diliyorum. Kuruluşundan bugüne kadar teşkilatlarımızda görev almış tüm teşkilat mensuplarımıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yasemin Başkanımıza ve yeni seçilecek yönetim kurulu üyelerimize de başarılar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Kadın kongresi olunca biz biraz heyecanlanıyoruz. O yüzden protokol konuşması olmayacak. Var olan içimden gelenleri söylemek istiyorum. Şimdi her zaman dediğim gibi kadınlar bizim en öncelikli gücümüz. Cumhurbaşkanımızın, reisimizin dediği gibi gücümüzün yarısını oluşturuyor. Bence daha da fazlası. Çünkü kadınlarımız gerçekten özveriyle çalışıyor. AK Parti'yi ben bir insan vücuduna benzetiyorum. Çünkü AK Parti'de sistem mükemmelleşmiş bir durumda. En tepeden en uç noktaya kadar, yani beyinden ayak parmağındaki kılcal damarlara kadar mükemmel bir sistem var. Yani nasıl kılcal bir damarda bir tıkanıklık olursa kangren başlar, çok şükür bizde mükemmel işlediği için sistem kendi kendine her gün yeniliyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi gitmedik hane, çalmadık kapı bırakmayacağız. Biz gitmedik hane, çalmadık kapı bırakmıyoruz. Sağ olsun bu konuda kadınlarımız en büyük desteğimiz. Kadınlarımız çünkü hanelerde olan sıkıntıları anında tespit ediyor. Ettikleri bu sıkıntıları yönetim kurulunda birimlerimiz var. Birimlerimize iletiyor. Birimlerimiz de bir an önce ivedilikle buradaki sorunları çözüyor. O yüzden kadınlarımızın emeği ödenilmez. Kadınlarımız az önce Yasemin Başkanımın dediği gibi çoğu zaman evde yemek pişirmiyor, belki çocuğu ihmal ediyor, belki eşini ihmal ediyor ama ileride kadınlarımız yaşlandıktan sonra diyelim anlatacak çok macerası olacak. Bir film var, Cesur Yürek diye. Şimdi bu Cesur Yürek'te insanlara bir konuşma yapıyor. Diyor ki belki yarın bu savaşta olmayacaksınız, yaşlanacaksınız ama bu savaşta keşke olsam diye hep içinizi çekeceksiniz. Şimdi bizim kadınlarımızın öyle bir kaygısı yok çünkü bu savaşın içinde mücadele ediyorlar. Bunların emekleri ödenmez. Sizinle mücadele ettiğim için gurur duyuyorum. İkinci bir şey, partiyi ve vekilimizi yıpratmak için bir sürü manipülasyonlar yapılıyor. Bunlara kulak vermeyiz. Çünkü insanlar bardağın hep boş tarafından bakıyor. Yapılan şeyleri görmezden geliyor. 2001'den önceki Türkiye'ye bakın, şimdiki Türkiye'ye bakın. Daha önceden bir insansız hava aracı Predatör denen bir araçtan görüntü almak için 2 gün sırada bekliyorduk ki bize görüntü versin. Çok şükür şu anda insansız İHA'larımız, SİHA'larımız Değil Türkiye, dünyada ses getirici etkinlikler yapıyor. Savaşta yeni çığırlar açıyoruz. Barışta yeni çığırlar açıyoruz. Türkiye eski Türkiye değil, reisimizin dediği gibi. Burada kadınlarımızın emeği ödenmez. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri aramızda gördükçe biz daha çok güçlü